Orucun sağladığı bazı maddi ve manevi yararlar. Allah'ın emir ve yasakları kulların iyiliği içindir. Yasaklanan şeylerde büyük zararlar, yapılması istenilen şeylerde de maddi ve manevi sayılamayacak kadar yararlar bulunmaktadır. Oruç, sırf Allah'ın emri olduğu için tutulan bir ibadet olmakla birlikte, fert ve topluma yönelik pek çok faydası da olan bir ibadettir. Orucu Allah'ın bir emri olarak tutarken, bu yararları da göz önünde bulundurmak durumundayız. Orucun başlıca yararları şunlardır. Oruç kişiyi şükre yöneltir. İnsan kendisine verilen nimetlere karşı şükretmekle yükümlüdür. Şükür ise ancak nimetin kıymetini takdir etmek, nimeti doğrudan doğruya Allah'tan bilmek ve nimete ihtiyaç hissetmekle mümkündür. Ramazan dışında insan gerçek açlığı tam olarak hissetmediği için nimetlerin değerini tam olarak takdir edemeyebilir. Ramazan ayında kişi oruç sayesinde nimetlerin asıl sahibinin Allah olduğunu kavrar ve gerçek görevi olan şükre yönelir. Oruç kötülüklerden korur. Orucun bir özelliği de oruçluyu kötülüklerden koruyan bir ibadet oluşudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hususu şöyle dile getirmiştir. Es-siyamu cünnetun felâ yerfus ve lâ yechel ve inimru'un kâtelehu ev şâtemehu felyekul inni sâim merreteyn. Oruç bir kalkandır. O halde oruçlu kötü söz söylemesin. Oruçlu kendisiyle çekişip kavga etmek isteyen kişiye ben oruçluyum desin. Oruç bir kalkandır ifadesiyle orucun oruçluya melek özelliği kazandıracağı ve böylece onu kötülüklerden koruyacağı belirtilmiştir. Oruç nefsi terbiye eder, onu olgunlaştırır. İnsan yeryüzünün halifesi olarak yaratılmış harika bir varlıktır. Bedenle ruh gibi iki farklı unsur insanda iç içedir. İnsanın mutluluğu bu farklı unsurların dengede tutulmasına bağlıdır. Maddi yapı, ruhi ve manevi güçlere baskın çıkma eğilimindedir. Bu eğilim sürekli ve etkili olursa, ruhun olgunlaşması ve tekamülü engellenmiş olur. O bakımdan bedenin ruha boyun eğmesi için bedenin gücünü sınırlayıp ruhun gücünü artırmak gerekir. Bunu gerçekleştirmenin en etkili yolu açlık, susuzluk, cinsel istekleri sınırlamak, kalp, zihin ve diğer organları denetim altına almaktır. İşte bütün bunlar oruç sayesinde sağlanabilir.
Oruç, sabır ve irade gücü kazandırır. İnsan hayatının tatlı ve huzurlu günleri olduğu gibi acılı ve sıkıntılı dönemleri de vardır. Çoğu kere nimet ve rahmete ulaşmanın yolu zahmet ve mihnetlere katlanmaktan geçer. Bu yönüyle sabır, başarıya ulaşmanın en önemli şartlarından biridir. Oruçlu olduğu için sahip olduğu şeylere el sürmeyen kişi, iradesine hakim olmuş, nefsini zorluklara alıştırarak eğitmiş ve üstün bir meziyet kazanmış olur. Böyle bir insan, acılı ve sıkıntılı durumlar karşısında sabır ve tahammül göstererek soğukkanlılığını koruyabilir. Bu sebeple oruç, insana ileride karşılaşabileceği güçlüklere karşı hazırlık eğitimi yaptırır. İnsan fıtratı baş kaldıran bir yapıya sahip olduğu için çoğu zaman aşırılıklar gösterir. Onun aşırılıklarını bastırmak için iradeyi güçlendiren, ruhu arındıran oruca mutlaka ihtiyaç vardır. Oruç, ahlakı güzelleştirir. Oruç insana iyi huylar kazandıran köklü bir irade terbiyesi ve ahlak eğitimidir. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amahu ve şerabeh. Kim yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı ve yalanla iş görmeyi bırakmazsa Allah onun yemesini içmesini bırakmasına hiç değer vermez. Oruç, kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve iyi alışkanlıklar kazanmak için çok önemli bir fırsattır. Alışkanlıkların insan hayatı üzerinde büyük bir etkisi vardır. Kötü alışkanlıklara müptela olan onların etkisinden kurtulmak için çok kuvvetli bir iradeye sahip olmalıdır. Şeytanın insanları kötü alışkanlıklara çekmek için en çok kullandığı iki yol mide ve şehvettir. Oruçla bu tehlikenin önüne geçilmiş olur. Dolayısıyla Allah rızası için tutulan oruç, insanı günahlardan uzaklaştırdığı gibi gönüllerde güzel duyguların yeşermesine de vesile olur. Oruç sağlığı korur. Bugün orucun insan sağlığı üzerindeki olumlu etkileri tüm dünyada bilinen ve kabul edilen bir gerçektir. Orucun sağlığa ilişkin yararları tıp uzmanlarınca ortaya konulmaktadır. İnsan vücudunun bütün gün çalışarak yorulan uzuvları uyku ve istirahat ile dinlendiği gibi bir yıl boyunca durmadan çalışan vücut makinesi adeta Ramazan ayında dinlenmeye ve bakıma alınmış gibi olur. Oruç özellikle mide ve sindirim organlarının dinlenmesi ve daha sonra görevlerini daha iyi yapabilmesi için verilmiş iyi bir mola, iyi bir perhiz niteliğindedir.
Birçok hastalıkların tedavisinde doktorların perhiz ve diyet tavsiye etmeleri de bunu teyit etmektedir. Burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin konuya ilişkin bir hadisini belirtmek gerekir. Sumu tasihhu, oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Müminlere bir ikram olarak verilen Ramazan ayında çokça ibadet yapmayı, tevbe etmeyi, bolca dua ve zikir yapmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.